Milyon öğrencimiz karnelerini alarak bir tatile girdiler. Bir eğitim öğretim yılı sonlandı. Ama bu eğitim öğretim yılı süresince eğitimin ne halde olduğu, üniversite öğrencilerinden ilkokul öğrencilerine, bütün eğitim kurumlarında eğitimin nasıl olduğunu hepimiz biliyoruz. Yaşanan deprem sonucunda ara verilen, deprem sonucunda ara verilen e, bir süre, bunlar e, depremde yaşanan sıkıntıların sonucu e, öğrencilerimiz mağdur olmuştur. E, aç giden ekonomik sorunlar nedeniyle okullarına aç giden öğrencilerimiz e, yaşanmaktadır. Aç giden öğrencilerimiz bulunmaktadır. Bizler bugün Ankara Eğitim Sen Şubeleri olarak Velider Ankara Şubesi, Övder Genel Merkezi, Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası ve Eğitder Genel Merkezi olarak eğitim öğretim yılı sonunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim öğretimi ne hale getirdiği, iktidarın eğitimini ne hale getirdiğine yönelik bir basın açıklaması yaparak Milli Eğitim Bakanlığı'na eğitim öğretim yılı sonunda bir karne sunacağız. Bu karnede Eğitim Öğretim Bakanı'nın durumu ve yaptıkları kamuoyuyla paylaşılacaktır. Bugün basın açıklamamızı Ankara Eğitim Sen Şube Başkanımız Hüseyin Köklü yapacaktır.
Teşekkür ederim. Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, değerli e, genel merkez M Y K üyelerimiz, kurumların temsilcileri, hoş geldiniz. Sizleri kurumlar adına saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı sonunda eğitimin genel durumunu kısaca sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı bugün sona erdi. Geçtiğimiz dönem resmi ve özel okullarda toplam on dört bin yüz yirmi dört okul öncesi, yirmi dört bin beş yüz on dokuz ilkokul, on sekiz bin dokuz yüz otuz altı ortaokul ve on iki bin dört yüz sekiz yüz dört lisede eğitim ve öğretime devam edildi. Bu okullarımıza resmi ve özel bütün okullarımıza on yedi milyon beş yüz bin üzerinde öğrencimiz eğitim öğretimini sürdürdü. Yine okullarımıza bir milyon yüz otuz dokuz bin altı yüz yetmiş üç öğretmen arkadaşımız görev yaptı.
Birkaç demeyeyim de dört ay önce altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde büyük iki tane deprem yaşadık. on ilde büyük yıkımlara ve can kayıplarına yol açan bu depremde on dört milyon vatandaşımız ve buna bağlı olarak da öğrencilerimiz olumsuz etkilendiler. Depremin yaşandığı ilk saatlerde enkazlardan yaşamları kurtarmaya çalışıldığı dakikalarda dahi milli eğitimin gündemi sadece sınavlar oldu. Salgında, depremde çocukların yaşamları acıları pahasına sınavlardan vazgeçilmedi ve sınavlar iptal edilmedi. Oysa bu bölgedeki çocuklarımız sınavsız okulların kontenjanları artırılarak, üniversitelerin kontenjanları artırılarak buralara yerleştirilebilirdi. Ama bakanlık bunu yapmadı. Türkiye'de eğitim sistemi uzun süredir ciddi sorunlarla karşı karşıya bırakılırken eğitimin temel sorunlarına yönelik çözümsüzlük politikaları bu eğitim öğretim yılında da bizzat iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eliyle yapılan yasal düzenlemeler ve fiili dayatmalar eşliğinde devam etmiştir. Türkiye'nin eğitim sistemi en temel bilimsel ilkelerden ve laik eğitim anlayışından hızla uzaklaşırken okullarda dinselleşme hızla artarak kaygı verici boyutlara ulaşmıştır.
Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim. Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim. Parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.
Türkiye bin dokuz yüz doksan beş yılında Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin bazı ma- önemli maddelerini çekince koyarak çocuklar arasında etnik köken, din ya da kültüre dayalı ayrımcılık yapılmasını meşrulaştırmıştır. dört artı dört artı dört dayatması ile dindar nesil yetiştirmeyi hedefleyen siyasi iktidarın henüz oyun çağında olan somut ve soyut düşünce yetileri gelişmemiş olan dört altı yaş grubu okul öncesi eğitim çağındaki öğrencilere hangi neden ya da gerekçeyle olursa olsun dini eğitim verilmesi Türkiye'nin de altına imzasının bulunduğu Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin çocuğun üstün yararı ilkesiyle temelden çelişmektedir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ortaokullar ve İmam Hatip Okulları, Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı kurumlar, Yine Diyanet İşleri Başkanı'na bağlı Diyanet Gençlik Merkezleri işbirliğinde yürütülmekte olan son günlerde kamuoyunda e, üzerinde kafa yormaya başladı. Çevreme duyarlıyım, değerlerine sahip çıkıyorum projesi. Yani ÇEDES kapsamında okullara öğrencilerin manevi gelişimini desteklemek adı altında manevi danışman sıfatıyla pedagojik eğitimi bulunmayan vaiz, İmam Hatip, Kur'an kursu öğreticileri çeşitli illerde görevlendirmeye başlanmıştır.
Gerici, ırkçı eğitime hayır! Gerici, ırkçı eğitime hayır! Gerici, ırkçı eğitime hayır!
Devlet eğitimi ve toplumsal yaşamı örgütlerken bunu dini kurallara, söylemlere ya da referanslara göre yapmamalı. Özellikle eğitim sistemini dini kurallara göre değil, bilimsel gerçeklere referans alarak ve çocukların üstün yararını gözeterek düzenlemelidir. Cemaatler, tarikatlar ve diğer bütün kurumlarla yapılan dini eğitim verilmesini hedefleyen bütün protokoller derhal iptal edilmelidir. Yine Türkiye'nin de taraf olduğu çocuk haklarına dair sözleşme halen dünyanın genelinde çok sayıda ülke tarafından kabul edilen insan hakları belgesi olma özelliği taşımaktadır. Çocukların yararını değil, kendi çıkarlarını düşünen mevcut sistem çocuklarımızın sahip olduğu heyecan, merak ve yaratıcılıktan açıkça korkmaktadır. Bu nedenle toplumsal yaşamdan dışlanarak aile içine hapsedilen kadınlar ve çocuklar devlet politikaları ile sosyal yaşamdan uzaklaştırılmaktadır. Karaman'dan Aladağ'a, Muş'tan Antalya'ya, memleketin yüzlerce yerinde tarikat yurtlarında çocuklarımıza yaşatılan acılar karşısında yüreğimiz parçalanmıştır. Daha dün Şanlıurfa'da on iki yaşındaki kayıp olan çocuk ailesinin gönderdiği medresenin yanındaki ahırda ölü bulundu.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Yine otizmli çocuklara yönelik olduğu gibi özel eğitim alanındaki çocuklar da sık sık ayrımcı ve dışlayıcı uygulamalarla karşı karşıya bırakılmaktadır.
Okulların fiziki altyapı ve donanım eksiklerinin giderilmemesi, kalabalık sınıflar, ikili öğretim, taşımalı eğitim, çocuk ve gençlerin dini cemaat ve vakıfların kreşlerine ve yurtlarına yönlendirilmesi, çocuklara yönelik taciz ve istismar vakaları, çocuk işçiliği geçtiğimiz eğitim öğretim yılında da olanca gücüyle, hızıyla devam etti.
Tarikat, cemaat işbirliğine son.
Tarikat, cemaat işbirliğine son. Tarikat, cemaat işbirliğine son.
Milli Eğitim açıkladığı verilere göre ilkokulda on bir bin altı yüz elli dört, ortaokulda yirmi sekiz bin dört yüz yirmi bir, lisede ise iki yüz kırk bin altı yüz altmış sekiz öğrenci örgün eğitimin dışına çıkmıştır. Yani bu çocuklarımız okula gidememektedir. Açık öğretim ortaokul ve liselerdeki öğrenci sayısı bir milyon yedi yüz otuz sekiz bin. Mesleki eğitim merkezine yönlendirilen ilk öğretim okulu mezunu öğrenciler çocuk işçi denecek yaşta haftada sadece bir gün okula, diğer günler iş yerlerinde çalışarak fiilen örgün eğitim dışına çıkmış olup sayıları bir yıl içinde bir milyon dört yüz beş bine ulaşmıştır. Eğitim sistemimiz toplumsal cinsiyet eşitliğine oldukça uzakta ve giderek dinsel içerik kazanan egemen ideolojinin yoğun baskısı ve denetimi altındadır. Eğitim sisteminde ve toplumsal yaşamda benimsenen tekçi zihniyet, farklı inanç, dil, kimlik ve mezhepler yok saymayı, onları ve taleplerini görmezden gelmeyi sürdürmektedir.
Gerici, dinci eğitime hayır!
Gerici, dinci eğitime hayır! Gerici, dinci eğitime hayır!